Bugün size hacker olmayı öğreteceğim. Hadi bugün birlikte hacker olalım. Ne dersiniz? Hadi hacker olalım. Hacker nasıl olabilirsiniz? Hadi öğrenelim. İlk önce hackerlık yanıltma işidir. Bu videoda girerken düşündüğünüz şey aslında hacker nasıl olunur, nasıl bir yerlere eklenir, nasıl banka hesapları çalınır, nasıl Instagram hesapları çalınır, nasıl Facebook hesapları çalınır, nasıl Twitter hesapları çalınır, yani hesaplar nasıl çalınır. Bunları öğrenmek için girdiniz. Fakat ben size daha çok iyisini vereceğim. Bir hackerlık oyunu. Evet, şu an videoyu tek tek kapatmaya başladınız. Durun lütfen kapatmayın. Ne olur bak, kapatma. Çok zevkli bir oyun. Oyunun yüklenme ekranında mouse el hareketi çekiyor. Bak bak, bize el hareketi çekiyor. İşte bu kadar zevkli bir oyun. Bak bak, hem hacker olmamızın yanında hem de bir suikastçıyız. Artık bir tabancamız var. Bir elektroşok tabancası. Şimdi gideceğimiz bölgeye giderken çok daha dikkatli olmamız lazım. Şuradan aşağı atlıyorum. Atlayamadım. Şş, şş, şş. Bir hacker olarak önümüzdeki düşmanı nasıl yenebiliriz? Kafasına elektrik şoku verdim ama göbeğine gitti. Bir oyun çok adil. Aa, çek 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 çek. Dur, yanlış tuşa bastım. Aa, adına ser. Kafasına neyle vurduk? Hortumla vurduk adamın. Çok iyi, çok iyi, güzel. Evet, şimdi hackerlık görevimizi yapacağız. Aa, bir kablo varmış. Kabloyu etrafta izleyelim bakalım. Oo, kırmızı bir kablo. Rengini sevdim. Bu buradan yukarı gidiyor. Oo, güzel, devam edelim. Biz de gidelim. Evet, burada da onun borusu varmış. Tamam. Açıl kardeşim, açıl kardeşim. Abi telefonla böyle bir hackleme işlemini yapabiliyoruz. Bir de elime bilgisayar alsam neler yaparım ve bir de öyle düşünün. Şu an kameralarda dolaşıyorum. Yeee, nereye gideceğim? Üst katı mı eklemem gerekiyor? Tamam, ekleriz kardeşim. Okey. Hackle kapıyı. Tamam, içerideyim. I mean. Psycho psikopat manyak hacker içeride. Aç kapıyı aç. Abi bütün kapıları tek telefonunun tek tuşuyla açabiliyoruz ya. İşte bu kadar efsaneyim ben ya.
He's been hanging around the DedSec IRC.
Ah, orada bir sokuk var. Şimdi bak onu iple dövmeye gideceğim.
I want really smart.
Ah. Ah. Hadi hackle çabuk, hackle çabuk hackle. Tamam Jarvis, bana bir hack yolu çiz Jarvis. Jarvis pardon, o Iron Man'deydi. Kafam karıştı. Allah belanı, vuruluyor. Tamam, görev tamamlandı. Gözleri açık gitmiş. Öldün mü lan? Öldüreyim mi lan seni? Pipine vurayım mı lan? Baygın mı bu şu anda? Evet baygın, gözleri açık. Aç kapıyı, aç kapıyı. Hiç uğraştırma beni, aç kapıyı. Ben manyak bir hacker'ım. Aha, ana bilgisayarların oraya geldim. Hiç güvenlik yokmuş, lanet olsun. Dur, bunun ipi nereye gidiyor? Bunun ipi burada. Ha, bunun ipi yamuk dönmüş. Geri zekalılar bir ipi doğru bağlayamamışlar. Tamam, şunu da düzgün bağlayalım. Evet, mükemmel hackerlık tamamlandı.
Sonra bunu açıyoruz. Sonra bu açılıyor. Tamam, süperiz. Bizim aslında kötü biri olduğumuz biliniyormuş. Her şeyi siliyoruz yani. İnsanlar bizi tanımıyor artık. Oo işte hackerlık böyle olur. Yeni profil yarat. Facebook profili açıyoruz. Tamam. Aç, adımız Kevin olsun. Kevin. Kevin yap adımızı. Kevin göte batan. Evet. Güzel bir isim ve soy isim. Ama böyle göte batan İngilizceye çevirmen lazım. Göte baktan atılacak. Yani İngilizce anladın mı? Göte. Göte olacak. Bir hacker böyle kaçar işte. Koşarak. Aç kapıyı. <laughs> Ne güzel kaçtık ama. Aha, biri kaçırıyor bizi. Kafamıza çuval geçirdi. Lanet olası şey geçemiyor muyuz? Hikayeyi dinlemek istemiyorum. Ben sadece GTA oynamak istiyorum. Lanet olsun. Neredeyiz? Şu kızın bacakları güzelmiş. Bacaklar fena. Fenasın abla. Sen de mi hackersın? Hackerlar böyleyse ben de hacker olacağım. Oo, götünü bize döndü. Abla ne yapıyorsun? DedSec'e hoş geldin. Oo, siz benim dostum musunuz? Ya niye kaçırıyorsunuz benim dostumsanız? O adamın gözünde niye çarpı var? Karizma mı olduğunu sanıyorsun? Oo, selfie çekebiliyorum. İşte hackerlığın babası budur. Selfie çekmek. Hey, benimle selfie çekilmek ister misin? Hey oradaki adam, benimle selfie çekilmek ister misin? Oh yeah. Tamam, bu efsane oldu. Tamam, burada bir app shop varmış. Güzel. Uygulamalar. Oo. Uygulamalar parayla demek. Tamam. Okey, artık bir map'im var. Güzel. Media player de yükleyelim. Güzel, bunu da yükleyelim. Müzik dinleriz. Bam. Allah belanı. Aa, etrafı patlattım. Kaçın. Ben yapmadım. Vallahi ben yapmadım. Polis bey, vallahi ben yapmadım. Telefonda bir tuşa bastım, böyle oldu. Sen de kaç, sen de kaç. Çok yanlış bir şeyler yaptım galiba. Selam bayefendi. Hayfendi hanımefendiymiş, pardon. Şey, sana bir şey söyleyeceğim. İn arabadan bakayım. Eyvallah. Ben bu arabayı alıyorum. Eyvallah, görüşürüz. Gidiyorum şimdi. Bir polis arıyor. Ağzına sıçarım. Arama polisi. Arama polisi, dur geliyor. Dur bir saniye. Ya niye polis arıyorsun? Ben sana bir şey mi yaptım? Geri zekalı. Allah belanı versin. Sıçtık. Sıçtık, peşimize hemen polis takıldı. Dön buradan, dön buradan. Tamam, burayı patlatabilirim. Gel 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 gel. Allah belanı, işte böyle patlattım. Manyak bir hacker'ım ben. Daha fazla şeyler denemem lazım. Mesela bu araba patlayabilir mi? Yok, patlatamıyorum. Heh, bozulsun. Bozulsun bu dünya. Tamam ya, bozdum ışıkları. Polisler buraya geliyor. Ne yapacağım? İn koş, in koş, in koş. İnip koşmak çok mantıklı bir çözüm. Hey polis bey, sakin olun. Lütfen sakin olun. Lütfen, yapacak bir şeyim kalmadı. Bak ateş ediyorsun, ayıp ediyorsun. Beni kaybediyorsun. Bak pompalı sıkıyor. Senin ağzına sıçarım. Neredesin? Sen neredesin? Sen çık. Sen çık dışarı. Çok polis geldi, kaç. Hiçbir hackerlığa bürünemedim daha ya. Aa, vuruldum. Sırtımdan vuruldum. Geliyorlar. Geliyorlar, kaçın. Burayı patlatırım. Patlattım. Allah belan. Önüne bak. Buraya da patlatırım. Onu da patlattım.
Aa sıçtık, kafayı vurdum. Kalk. Kalk ayağa kalk, polis geliyor, kalk. Vallahi sıçtım, arkamda 85.000 kişi var. Nasıl kurtulacağım? Bak bak manyaklara bak. Suya atlasam. La manyak kim öyle deli gibi gelen? Bunlar GTA'dan daha fena hissediyorlar. Kokumuzu alıyorlar. Bak sniper'la sıkıyor manyak. Ben daha bir çocuğum. Vallahi bir şey yapmadım. Aa sıçtık. Vallahi sıçtık. 100. 100. 100. 100 vuruluyorum 100. Hayır öleceğim. Demek ki bu oyunda polislere bulaşmayacakmışız. Bulaşırsak ağzımıza sıçarlar. Evet sonunda istedikleri yere, oyunun istediği yere geldim. Kıyafet değiştirme yerine. Selam, ne yapıyorsun? Döveyim mi lan seni? Vereyim mi lan ağzını? Oğlum istediğim kişiyi dövüyorum ha. Çok saçma değil mi? Neyse tamam. Lan kim arıyor polisi? Alama! Sıçarım ağzına. Sen kimin polisini arıyorsun? Delirtmeyin lan beni. Lan arama polisi. Merhaba, ben yeni kıyafet alacağım. Dışarıda birkaç kişi dövdüm, bana beleşe ver. Sonra bir tane üstlük alalım böyle. Keko alalım. Keko bir üstlük. Hackerlar şapka takar. Bunu duymadın mı? O yüzden şapka takmalıyız. Evet, tam bir karı gibi olduk çıktık. Süperiz. Abi şu bindiğimiz her şeyin direkt çalışması çok saçma değil mi ya? Evin üst katındaymış. Tamam, motorumu şuraya koyuyorum. La bir şey yapmadık, hemen bakmayın. Ne yaptım şimdi? Ne var? Tipimde bir şey mi var? Niye yere çöktü bu? Ayı mıyım ben? Gerizekalı, niye yere çöküyorsun? Maymun musun sen? Bak koşmaya başlıyor bir de. Bak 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 bak. Duruşum yetiyor adamları korkutmaya. Her neyse sıkıntı yok. Tamam, bu mekanı hackledim. Kameralarına girip bakalım etrafta neler var. İndiririm lan seni. Allah belanı, geliyorlar geliyorlar. Hemen bu kadar hızlı tespit edilmem çok saçma. Onu da verdim şoku. Başka kim var? Buna da verdim şoku. Gelene şok veriyorum da gene gözüktük ya. Gelme lan. Gelme. Sana da verdim ama ölmedin. Allah belanı. Lan öl. Ağzına sıçtım. Pompalısı var. Acımıyor. Karı dur. Karı dur. Vallahi sıçarım. Seni de döverim. Kadın erkek fark etmez. Gel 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 gel. İçeri gir. Lan arkanı dön. Arkanda adamlar var. Polis yardım et polis. Hacker cemiyetinden yardım istiyorum. Hacker cemiyetinden yardım istiyorum. Çok kişiler. Tamam, almam gereken şeyi alıp gidiyorum ben hemen. Tamam aldım. Aldım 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 aldım. Koş git şimdi, git koş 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 koş. Almam gereken şeyi aldım. Gidiyorum gidiyorum gidiyorum. Bas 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 bas, durma bas. Hah tamam aldım. Kaçın polisler, onlar şerefsiz, onlara vurun, ben hiçbir şey yapmadım. İyi, polis benim peşimde değil zaten, tamam. Oo götüm patladı onu alana kadar ya. Dur lan. Heh. Eyvallah.
Motor kendi kendine ayağa kalktı. Ben böyle bir şey görmedim. Tamam, bu oyundaki hackerlık bu kadar zirveydi yani. Kendi kendine motor ayağa kaldıran bir hackerlık seviyemiz var. Ama hızlı gidiyoruz ama hızlı gittiğimi fark edemiyorum ya. Niye böyle oluyor? We always love you, yeah. We always... Ana. Allah belanı. Ay önüme bakmadım. Ay pardon taksi bey, iyi misiniz? Sokuk ne duruyorsun lan burada? Ne duruyorsun? Geri bindi bak. İndi geri bindi. Ağzına sıçarım, o taksi benim artık. Oo, oyun karakterine bak. Skyrim mi lan bu? Ne karakteri bu? Karıyı dövebilir miyim? Sıçarım ağzına. <laughs> Vurdum. Ağzına vurdum. <laughs> Hiç de bir şey yapmadı bak. Yavaş yavaş gidiyor. Açalım şu kapıyı. Hah eyvallah. Oo, parmak atarak girdik odaya. Tamam, burası bizim hacker üssümüz. Burada 3 boyutlu yazıcımız varmış. Bir şeyler çıkıyormuş bundan. Ne çıkarabiliriz mesela bundan? Yuh. Şu robotu çıkar bakayım. Oyuncak bir robot çıkarmanı istiyorum. Maşallah. Ben böyle bir şey görmedim. Götüne soktu. Koy götüne, koy götüne. Bak bunu da soktu arkaya. Nereye sokuyorsunuz? Hala anlamış değilim yo.
In a car, moving fast. And Marcus,
Abi bizim detalarımızı çalmış.
I think someone else know.
Şerefsiz. Sen kimin detasını çalıyorsun? Üstüne bomba patlatırım senin.
You've got to move faster.
İn arabadan. İn arabası arabadan. Sıçarım ağzına, in arabadan. Bak bu bizim detalarımızı çalmış. Deta bilgilerimizi yani. İn lan. İn lan. Hah, ağzına sıçtım. Ne oldu lan şimdi? Kaçma karı. Kaçma. Polis bey, bu kişisel bir mesele. Lütfen karışmayınız. Tamam, sıçtım ağzına. Aldım onu, aldım onu, aldım onu. Kaçıyorum şimdi. Beni polisten kurtarın şimdi. Bak o datalar için kendimi riske attım. Kapattım girişi. Kaç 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 kaç. Allah belanı. Oy. Tamam kaçtım kaçtım kaçtım. Kaçtım kaçtım kaçtım. Allah belanı, polisli bölgeye girmişim yanlışlıkla. Sıçtık sıçtık. Aç kapıyı. Çok yanlış bir yere girdim. Allah belanı, uçuyorum. Oh. Oh, ne güzel gittim lan. Al sana para. Al sana para. Allah belanı, önümdeki şeyi patlattım. Burasının hacklenmesi isteniyor. Tamam patron. Buraya hackleyip geliyorum. Arkadan gireyim gizlice. Selam kadınlar. Oo, güzel mekana gelmişiz. Merhaba. Oo, ben burayı hacklerim. Çıldırırım. Biz de mi soyunsak? Ne dersiniz? Soyunalım mı? Hadi soyunalım. Şu salağı hackleyip gitmem lazımmış. Seni bir hackleyip gideceğim.
Şöyle bir dinleyeyim bakayım ne konuştuğunu. Hackledim salağı. Hii. Bak şurada bir şey var, bunu alıp gidiyorum. Eyvallah. Bu ne salak bir misyondu lan. Oo, Ferrari buldum. Ferrari buldum.
I'm gonna visit his mansion.
Bin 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 bin. Dağlarda niye Ferrari sürüyorum ben? Bu ne gerizekalı bir mantık ya. Woo! Wee! Çılgın bir Ferrari kullanıcısıyım. Selam beyler. Corvette mi Ferrari mi? Hangi araba bu? Merhaba, merhaba, ne haber? Nasılsınız? İyi misiniz? Ben bir manyağım. Tamam, son bir görev daha yapacağım. Sonra oyunu kapatacağım. Sıkıldım biraz. Oo, güzel. Güvenlik var. Güvenliği severim. Böyle fotoğrafını çekelim içerinin. Seni mi soyacağım? Soyayım mı şimdi seni? Soyamıyorum. Buradan çok uzak. Patla. Öldürdüm. Salağı öldürdüm. <laughs> Bu ne salak bir misyondu lan. Gerizekalı öldü. İçerideki kapıyı açtı bunlar da. Aferin aferin. Öldü. Adamınızı öldürdüm. Şimdi dünya yakma zamanı. Dur arkalarından gizlice gireyim bari. Açtım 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 açtım. Dünyanın en gerizekalı misyonu galiba bu. Aldım. Silahlarını da aldım. Pompalı da aldım. Oh güzel. Ama beni hiç görmediler. Gerizekalılar. Katıksız mal bunlar. Ha, gördüler. Şaka yaptım. Aa, sıçtık. Kaç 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 kaç. Son anda gördüler. Kaç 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 kaç. Bin. Gitme zamanı. Çaldım. Ha, bunu da çalmamız lazımmış. Dur seni de çalayım. Sokuk. Şundan çalınacak olan şeyi de çalayım. Lan vurma beni. Onu da aldım. Bas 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 bas. Whee! Ne kadar kolay bir mission'dı bu. Bak bak beni izliyor, bak bak beni izliyor. Beni niye izliyorsun? Öldüreceğim mi? Beni mi öldüreceksin? Beni mi öldüreceksin? Beni mi öldüreceksin? Hadi çık da öldür. Hadi. Öldürdü mü lan beni? Vurdum mu lan ikinizi de? Rastgele ateş ettim. İkisini de vurmuşum bak. Yo, bir taneymiş. İyi, sıçtım ağzına. Allah belanı, nasıl gördün oğlum? Ben seni görmedim. Polis bey üzgünüm ama bunu almak zorundayım. Bu bir Lamborghini. Bak kızma bana, Lamborghini var burada. Çalarım yani, sana mı soracağım? Yok, Lamborghini değil ya, bu başka bir şey. Olsun, araç araçtır. O sırada internetten kendi güçlendirmelerimi yapayım. Yalnız iyi gidiyor ha, manyak gidiyor. Şimdi bir anda atlarsam ne olur? Fire in the hole! Ana ölmedim. Çok ilginçti. Tamam, biraz polis öldürelim. Çıkar silahı. Time to show zamanı. Kafanı çıkar. Officer down.
O officer'ların hepsini down yapıyorum. Manyak biriyim ben. Abi iyi dövdük ha. Biraz kendimizi savunmaya almamız lazım. Koş. Bin bas, bin bas, bin bas. Aa, iyi kaçtık. Tamam dur, stopladım, kızma. Koş. Dur, üst kata çıkıyorum.
Access to their computers.
Fire in the hole. Allah belanı, niye atladı bu? Manyak, niye atladın?
All of them. That's the point. They give us access to their power.
İçeri gir, içeri gir.
Grow a network parent.
Vallahi sıkıştık ha. Vallahi sıkıştık.
Install this app to their computing power, but never their personal info.
Köpek de geliyor.
That's a lot of trust. Silicon Valley will
What I do now?
private data belongs.
Sıkıştım. Çok geri zekalı bir şey oldu ama şu anda. Niye herif oradan çatıya atlamak yerine direkt aşağı atladı? Manyak mısın lan? Aha drone. Wii, gidiyorum abi. Wii. Zıpla yukarı. Hah, yürü.
Coming up after the break, we'll be sitting down with a former street artist.
Yürü. Wii. Sola doğru. Wii.
Known in the community is
Hacker programı iyi. Aha bir şey buldum. Ne bu?
brand new fashion line.
Hackle. Hackledim mi şu an? Hackledim. Wii, çıldır. Çıldır çıldır çıldır. Manyağım ben. Ölün.
Hello?
Otelin ağzına sıçtım, daha polis gelmiyor ha. Silah sıkma hissi güzel olmuş. İn lan araçtan. İn dedim. Aa, adamsın. Şimdi bütün paranı ver bana. Bütün paranı ver. Ne kadar sakin iniyorsun sen. Yat yere. Yat yere. Ver paranı. Ver paranı dedim. Çök. Çök ve popo. Kaçıyor bak. Topuğuna sıktım. Ne oldu şimdi? Öldün. Senin onun yaptığı hatayı yapma. İn araçtan. Allah belanı. Kendimi patlattım. Böyle bir hacker'ım işte. Ölmem, öldü. Kendimi öldürürüm ölürsem de. Neyse arkadaşlar, umarım video beğenmişsinizdir. Daha fazla böyle güzel oyun istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Ve sağ butonuna kanala abone olabilirsiniz. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Görüşmek üzere. Bay bay. Keşke böyle şeyler hep olsa. Abi yuh ya. Dünyanın en ballı şeyleri nasıl oluyor bilmiyorum yani. Ha, sumo oynuyorlar şu anda. Sumo adamı atmaya çalıştıkları şey. Ve burada kaldı. Böyle bir şekilde kaldı. Ve diğer ikisi kendisi düştü ve kazandı. Ben gideceğim şimdi. Çıldırıp gideceğim.